Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün burada Türkçenin önemini bir kere daha hatırlamak için toplanmışken, Türk olmanın ve böylesine değerli bir dili ana dilimiz olarak konuşmanın gururunu yaşamaktayız. Sizler için hazırladığımız programımızda bir kültür mirası olarak bize sunulmuş dilimizin tarihsel seyriyle ilgili bilgi verirken, dilimizi korumak adına almamız gereken önlemleri de konuşacağız. Sizleri Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan tüm Türk büyükleriyle şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da dediği gibi dil, insanlığın kendisidir ve zihin hayatımız onunla vardır. Dillerini kaybeden uluslar, ulusallık bilincini de yitirirler. Şimdi 9B sınıfından Beren Naz Kes'i Dil Bayramı ile ilgili bilgi vermesi için sahneye davet ediyoruz.
Saat 14. Herkes yerindeydi. Biraz sonra Türk'ün büyük mürşidi Gazi Mustafa Kemal, yanlarında Büyük Millet Meclisi Reisi Kazım Paşa, Maarif Vekili Reşit Galip Bey, Fethi Bey, Ordu müfettişlerinden Fahrettin ve Ali Said Paşalar, kumandanlardan Şükrü Naili ve Salih Paşalar ile birlikte salona dahil oldular. Bu esnada Sihir Bandosu İstiklal Marşı'nı terennüm etmeye başladı. 26 Eylül 5 Ekim 1932 tarihleri arasında Dolmabahçe Sarayı'nda birincisi toplanan Türk Dili Kurultayı'nın açılışı 27 Eylül 1932 tarihli gazetelerde bu satırlarla yer almıştı. Peki nedir Türk Dil Bayramı ve nasıl kutlanmaya başlanmıştır? Bu konuşmamızda hep birlikte bu soruyu cevaplamak için geçmişe ışık tutacağız. 2 Temmuz 1932'de başlayan 1. Türk Tarih Kongresi'nin ertesi günü Çankırı'da dil bilimcilerin de katıldığı toplantı sonunda Atatürk, Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti gibi bir de onun kardeş dil cemiyeti kuralım. Adı Türk Dili Tetkik Cemiyeti talimatını verdi. Cemiyet aynı gün 12 Temmuz 1932'de kuruldu. Cemiyetin kurucuları arasında hepsi milletvekili ve dönemin tanınmış edebiyatçıları Sami Rıfat, Ruşen Eşref, Celal Sahir ve Yakup Kadri yer aldı. Amaçlarını Türk dilinin öz güzelliğini ve zenginliğini meydana çıkarmak, onu yeryüzü diller arasındaki değerine yarası yüksekliğe eriştirmek olarak ilan eden cemiyet, biraz önceki gazete haberinden de gördüğümüz üzere 26 Eylül'de Dolmabahçe Sarayı'nda 1. Türk Dil Kurultayı'nı topladı. Daha sonraları Türk Dil Kurumu adını alacak cemiyet işte kurultayın toplandığı 26 Eylül tarihini her yıl kutlamak üzere Dil Bayramı olarak ilan etti. Zaten yaşamı boyunca Türk diline önem veren Atatürk, daha Türk Dili Tetkik Cemiyeti kurulmadan önce görüşlerini çeşitli zeminlerde dile getiriyordu. Atatürk, 2 Eylül 1930'da Profesör Sadri Maksudi Bey'in Türk Dili İçin adlı kitabının iç kapağına milli his ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Türk dili, dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Ülkesinin yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır ifadelerini yazmıştı.
Dil bilimcilerin yanı sıra yazarların, her meslekten aydınların, halk temsilcilerinin katıldığı sözü edilen kurultayda çeşitli çalışma kolları kuruldu. Ahmet Cevat Emre, Sözlük Terim Kolu, Ragıp Hulusi Özden, Derleme Kolu, Hasan Ali Yücel, Lingüistik Filoloji Kolu, İbrahim Naci Dilmen, Yayın Kolu Başkanlığı'na getirildi. Türkçe'ye verilmesi gereken önemi işaret eden, Türk Dil Bayramı'nı tam 89 yıldan beri çalışmalarıyla güçlendiren Türk Dil Kurumu, kurulduğu günden bugüne Türk dilinin gelişmesi, doğru kullanılması ve yaygınlaşması için ulusal ve uluslararası alanda projelerini sürdürüyor. Biz gençlerin bu konuda bilinçlenmesinin ne kadar önemli olduğunu her seferinde vurgulayan dil bilimciler, öz saygısı olan, kendinden memnun bireyin de dilini de önemseyeceğini, olmadığı birileri gibi yabancı gibi görünmeye çalışmayacağını belirtiyorlar. Biz de bir defa nasıl şeyin dilimiz olduğunu anladığımızda dilimize tam olarak sahip çıkarız. Hangi fikirde olursak olalım Türkçeyi öncelemeyi başarmamız gerek. Dil ile ilgili çalışmaların ne kadar önemli olduğunu vurgulamak adına belki de şu çarpıcı gerçeği bilmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Atatürk, vefatından kısa süre önce yazdığı vasiyetname ile mal varlığını Türk Dil Kurumu ile Türk Tarih Kurumu'na bırakmıştır. Sözümüzü toparlamak gerekirse Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün katılımıyla 1932 tarihinde düzenlenen 1. Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan 26 Eylül'ü her yıl Dil Bayramı olarak kutluyoruz. Dilimizin, yani milli kimliğimizin bayramı olan bugün de Türkçemize emek verenlerden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere herkesi saygı ve minnetle anıyoruz. Dil Bayramı kutlu olsun.
Arkadaşımıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Türk milletindenim diyen insan her şeyden önce ve mutlaka Türkçe konuşmalıdır. Türkçenin tarihsel gelişimi ve alfabeler isimli konuşmasını yapmak için 11B sınıfından İrem Aksanyar'ı sahneye davet ediyoruz.
Türk dilinin ortaya çıkış tarihi kesin olarak bilinememektedir. Türkçenin bilinen yazılı metinlerden önceki dönemleri karanlık dönem olarak kabul edilir. Türkçenin yazılı ürünlerle takip edilebilen 7. asırdan 13. asıra kadar olan dönemine Eski Türkçe denir. Türkçe yaklaşık 6 asır boyunca ses, cisim ve söz varlığı bakımından son derece durudur. Dönem Türkçesinin özellikleri Göktürk, Uygur ve Karahanlı metinlerinde görülmektedir. Bizim de dahil olduğumuz Batı Türkçesinin 15. asırın sonları ve 20. asırın başları arasındaki dönemine Osmanlı Türkçesi denir. Batı Türkçesinin 3. dönemini Türkiye Türkçesi oluşturur. Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının konuşma dilinden yeni bir yazı dili oluşturmak amacıyla Genç Kalemler Dergisi'nde başlattıkları Yeni Lisan Hareketi bu dönemin başlangıcı kabul edilir.
Türkler tarih boyunca birçok farklı alfabe kullanmıştır. Bunlardan ilki Göktürk alfabesidir. Göktürk alfabesi, Türklerin bilinen ilk alfabesidir. İlk defa Türk kelimesinin geçtiği, M.Ö. 552-744 yılları arasında yazılan Orhun abideleri Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilen bu anıtlar renkli taş olarak kabul edilir. Bu taş anıtların diğer yazıtlardan farkı bir tarafının Çince, bir tarafının ise Türkçe olmasıdır. Türk tarihi, Türk toplumunun yaşam biçimi ve dünya görüşüyle ilgili bilgiler içerdiğinden söylevli ana özelliği gösterir. Anıtlar Moğolistan'dadır. Göktürk alfabesinden sonra kullanılan alfabe Uygur alfabesidir. Göktürk Kağanlığı'nın yıkılmasıyla yerine geçen Uygur egemenliği dönemi, kültürel etkinlikler ve gelişmeler yönünden İslam öncesi Türk tarihinin en parlak ve dikkate değer dönemini oluşturur. Kültür hayatına öncelik, renk ve hareket getiren Uygurlar, kağıdı ve matbaayı alıp kullanmışlardır. Bu arada kullanılan Göktürk yazısını bırakarak kendilerine özgü yeni bir alfabe düzenlemişlerdir. Bu alfabenin ne zaman kullanılmaya başladığı kesin olarak saptanamamakla beraber bugün için bilinen bu yazıyla yazılmış en eski metinlerin 9. asır sonlarına ait olduklarıdır. Uygurların siyasal varlıklarını yitirmelerinden sonra da asırlar boyunca kullanılmıştır. Uygur alfabesinden sonra kullanılan alfabe ise Arap alfabesidir. Türklerin topluca İslamiyet'i kabulünden, yani 10. asırdan sonra geniş bir sahada bütün Türk İslam devletleri tarafından kullanılmıştır. Arap alfabesi 28 harf olmasına rağmen Türklerin kullandığı alfabe 31 ile 36 harften meydana gelir. Bu alfabe ile Türkçenin çeşitli lehçelerinde pek çok kitabe yazılmıştır. Dünyanın her yerindeki kütüphane ve kitapseverlerin kitaplıklarında Arap harfleriyle yazılmış milyonlarca Türkçe eser mevcuttur. Arap alfabesinden sonra kullanılan alfabe ise Kiril alfabesidir. Kiril alfabesi yaygın olarak Slav dillerinin yazımında kullanılan Yunan alfabesinden geliştirilmiş Rus alfabesidir. Eski Sovyetler Birliği idaresindeki Türklere 1937-1940 yılları arasında Sovyet yönetimi tarafından bu alfabe kabul ettirilmiş ve her Türk boyu için farklı alfabeler yapılmıştır. Bunun sonucunda Türkler arasında 20 ayrı Kiril alfabesi kullanılmıştır. Son alfabe Latin alfabesidir. Yeni Türk alfabesi Latin harfleri temel alınarak 1 Kasım 1928 günü kabul edilmiştir. Bu alfabede 29 harf bulunur. Türk alfabesi Latin harflerini kullanmasına rağmen bu harfleri kullanan diğer Batı dillerinin alfabelerindeki bir takım harfleri içermemekte, bunun yanı sıra bu alfabelerde kullanılmayan başka harfleri de içermektedir.
Kardeş,
Qardaş,
çocuk,
bala,
anne,
ana,
amca,
əmi,
dayı,
dayday,
hala,
bibi,
nine,
nənə,
torun,
nəvə,
akraba,
qohum,
kedi,
pişik,
öğretmen, kalem.
müəllim, qarandaş.
Arkadaşlarımızdan Türkiye Türkçesi ve Azeri Türkçesine ait kelimeleri karşılaştırmalı olarak dinledik. Arkadaşlarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz.
Kasıncığımın öyü kadgurarmen, kadgurdukça kaşı körtlem kavuşup sayırmen. Barayın tiser baçan rakım, barıyme urmazmen, bağırsakım. Kireyin tiser kiçirkiyen, kiruyme urmazmen, kim yapar yıplığım. Yaruk tengriler yarluk azını, yavaşım birle yakışıpan ardımalım. Kürtçülük pirişteler küç birzini, közü karan birle külüşüpen külüşügin oluralım.
Dinlediğimiz şiir Uygur Türkçesiyle yazılmış ilk aşk şiiridir. Şiirin sahibi Aprın Çürtigin bilinen en eski Türk şairidir. 7 dörtlükten oluşan bu şiirin bazı bölümleri kayıptır. Sevgili adı verilebilecek olan bu şiir Turfan kazıları sırasında bulunmuştur. 10A sınıfından Arnisa Ülker'e bu güzel seslendirmeden dolayı teşekkür ederiz. Bir ulusun yurdu onun dilidir. Şanlı Türk tarihimize ait ilk Türkçe büyük eserleri tanıtmak için 10C sınıfından Erva Ertaş'ı sahneye davet ediyoruz.
Türkçenin unutulmaz yapıtları sunumumuza hoş geldiniz. Adını anmaya süremizin yetmeyeceği Türkçe eserlerin tümüne hürmetle. Bu konuşmada sizlere Türkçenin tarih boyunca oluşturduğu, Türk aydınlarının ilmek ilmek çalışarak dokuduğu önemli eserlerden bahsetmek istiyoruz. Elbette bu sunumda adını anacağımız eserlerin sayısı süremizi de göze alarak medeniyetimiz boyunca oluşan tüm muhteşem yapıtların sayısına göre oldukça kısıtlıdır. Bu yüzden bir kısmından bahsedeceğiz. İlk olarak Orhun abideleri yani Orhun yazıtları. Türklerin bilinen ilk alfabesi olan Göktürk alfabesiyle Göktürkler tarafından yazılmış yapıtlardır. Moğolistan'da bulunur. Dönemin zorluklarını ve bu zorlukları nasıl atlattıkları anlatılır. Göktürklerin hükümdarı olan Bilge Kağan, onun kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına ve onlar tarafından diktirilmiştir. Söylem örneği olarak da ele alınabilecek bu yazıtlar Yolluk Tigin adında bir bilgine yazdırılmış, eserdeki yazıların çözülmesini içinde sık sık tekrarlanan tengri ve Türk sözcükleri sağlamıştır. Sıradaki eserimiz ise Kutadgu Bilig. 11. yüzyılda 1069-1070 yılları arasında dönemin önemli aydını Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi, hükümet olma bilgisi gibi anlamlara gelir. İçinde derin felsefi yorumlar barındırır. Didaktik yani öğretici bir metindir. Aynı zamanda siyasetname olma özelliği taşır. Kutadgu Bilig'teki kahramanların temsil ettikleri değerlere değineceğim. Kutadgu Bilig, dört ana karakter arasında geçen diyaloglardan oluşmaktadır. Eserdeki bu dört ana karakterin her birinin belirli bir sosyal rolü vardır ve her biri belirli bir değeri temsil eder. Bu da bizi alegorik yani temsili bir eser olduğu bilgisine götürür. Kün Togdı hükümdardır ve hukuku, adaleti temsil eder. Aytoldu vezirdir ve saadeti, devleti temsil eder. Ögdülmüş vezirdir ve aklı temsil eder. Odgurmuş ise akibeti yani kanaati temsil eder. Sıradaki eserimiz ise Divan-ı Lügat-ı Türk, 11. yüzyılda 1072-1074 yılları arasında dil bilimci Aydın Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Türk dilinin toplu sözlüğü anlamına gelir. Türkçenin ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır. Türk boyları ve coğrafyası ile Türklerin örf ve gelenekleri üzerine önemli bilgiler içerir. Devrinin Türk dünyasını gösteren bir haritada esere eklenmiştir. Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla ve Arapça olarak yazılmıştır.
Mecalisün Nefais, ilk tezkire olma özelliğine sahiptir. Tezkire, kelime anlamıyla zikredilen, zikri geçen anlamına gelen, kişilerin biyografisini çeşitli yönleriyle subjektif veya objektif ele alan eserlerdir. Eserde bilgisi verilen 461 şahsın hal tercümeleri ana hatlarıyla bildirilir ve bazı yerlerde şairlikleri ve meziyetleri hakkında açıklama yapılmıştır. Büyük edebiyatçı ve bilgin Alişir Nevai tarafından yazılmıştır. Sıradaki eserimiz ise Dede Korkut Hikayeleri. Dede Korkut'un tarihte çok önemli bir yeri vardır. Destandan hikayeye geçiş döneminin Türkçedeki ilk örneği olarak bilinir. Nesilden nesile sözlü olarak anlatıla gelen hikayeler yazıya geçirilmiştir. Oğuzların yaşam biçimlerinden ekonomisine, inançlarından giyinişlerine, beslenmelerinden içinde yaşadıkları doğaya kadar pek çok konuda bugün bizlere bilgi sağlayan bir kaynaktır. Eser bir ön söz ile 12 hikayeden oluşur. Son yıllarda ortaya çıkan Türkmen Sahra nüshası ile iki yeni hikaye daha bu sayıya eklenmiştir. Ancak bu konuda akademik çalışmalar hala devam ediyor. Olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar eserde iç içedir. Türklerin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntıların yanında İslam dini ile ilgili özellikler de vardır. Eserde geçen Dede Korkut meşhur bir halk ozanıdır. Son olarak ise Telemak, Yusuf Kamil Paşa'nın adını anmamızı gerektiren bu eser, Türkçe'de ilk çevrili roman olma özelliği taşır. Fénelon'un Fransa'nın gelecekteki kralının eğitimi için yazdığı ve 1699'da yayınladıktan sonra ünü bütün Avrupa'yı saran eseri Telemakos'un Serüvenleri, Yunan mitolojisinden alınma bir hikayeye dayanarak ideal devletin ve devlet adamının nasıl olacağını anlatır. Sunumum burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşımıza konuşmasından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi Türkçe ile ilgili uygulamalar kısmını yönetmesi için 10C sınıfından Gülce Akgün'ü sahneye davet ediyoruz.
Dil gelişiminin yapı taşlarından biri olan tekerlemeler, ses ve ahenk bakımından mükemmelliği yakalamış edebi türlerdir. Diksiyonu düzeltmesinin yanı sıra hafızayı güçlendirici özelliği de bulunmaktadır. Tekerlemelerin kendilerine has özelliklerinin başında kelime oyunu oluşları da gelir. Biz de bu özelliğinden yola çıkarak bu anlamlı günde en iyi tekerlemeyi kim söyler yarışması düzenlemek istedik. Şimdi kendine güvenen dört arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz.
İlk önce arkadaşlarımızı tanıyalım. Sınıfınız ve isminiz.
Şevket Şahin Türk 9E.
Özcan Çeliker 9E.
Hüseyin Avni Pala 9E.
Burak Okay 9E.
1'den 14'e kadar tekerlemelerimiz bulunuyor. Söyleyeceğiniz tekerlemeleri seçmek için 1 ile 14 arasında bir sayı seçeceksiniz. İyi eğlenceler.
7. Şemsi Paşa Pasajı'nda elleri ve sesi düzleşe gizler.
Sıradaki arkadaşımız.
8. Şu karşıdaki kara kuru kavak, karadın mı ey kara kuru kavak, sarardın mı ey kara kuru kavak.
10. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek, bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek, sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe siz de bizcileyin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş.
11. <coughs> Değirmenine köpek eğildi. <coughs> Değirmenci çağırdı köpek, hemen köpek yedi köpek, hemen köpek yedi köpek.
Evet, tekrar başa dönebiliriz.
6. Kırk kırık küp, kırkının da kulpu kırık kara kürk.
2. Al bu takatukaları takatukacıya götür, takatukacı takatukaları takatukalamadan, takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları al, takatukalamaz.
Evet, sıradaki arkadaşımız.
4. Şu karşıda bir dam dal sarkar kantar kartal kalkar kartal kalkar dal sarkar dal kalkar kartal kantar sarkar.
1. Çatar dağda topal çoban yapar, çatar çatar saban, çatar teneke, topal çoban gibi <laughs> yapar. Çatar mısın çatar sapan.
Evet, son kez seçebilirsiniz sayılarınızı.
4.
Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış, bir erkek kürkü <laughs> yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi kürkü yırtık kirpi kel kör kirpinin yırtık kürkünü kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü yırtık <laughs> kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü eklemişler.
13. Pazar tozu salı, solo, çarşamba, pazar, <laughs> cumartesi, pazar.
10. Bu yoğurdu sarımsaklayıp sarıp sarmalayıp da mı saklasak, sarımsaklamayıp sarıp sarmalayıp da mı saklamaz?
11. Ocak kıvılcımlarından mısın, kapı gıcırtılarından mısın? Ne ocak kıvılcımlarından, ne kapı gıcırtılarından.
Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlarımızı sahneden aşağı alıyoruz. İlk üç açıklanacak. Şimdi oylamayı bekliyoruz.
Şimdi de sıra yarışmamızın ilk üçünü açıklamaya geldi. Yarışmamızın üçüncüsü Özcan Çeliker. Tebrik ederim. Yarışmamızın ikincisi Burak Okay. Ve yarışmamızın birincisi Hüseyin Avni Pala. Arkadaşlarımıza ödüllerini vermek üzere Türk Dili ve Edebiyatı Zümre Başkanımız Sayın Pınar Sefer'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Bölüm Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dil Bayramı Bilgi Şölenimiz sona ermiştir. Bizleri ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ederiz.